Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Dilan bayılıyor mu yoksa başına bir şey mi geliyor? Cihan'ın yenge diye bağırdığını ve gözlerini bu şekilde açtığını görüyorsunuz. Bence Dilan bir yerlerde bayıldı, düştü ya da ve e, Baran da onu bulamayınca evin her yerinde onu arayacaklar. E, Cihan onu bulacak. İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir. Fakat önümüzdeki bölümlerde E, bu durum Dilan'ın başına kötü bir şey gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Çünkü ne yazık ki e, Dilan'ın hamile olması ve e, önümüzdeki bölümlerde Cevahir'in artık Baran'a zarar vermek için Dilan'a bile zarar vermeyi göze alması. Çünkü sadece Baran'a değil aynı zamanda e, Sabiha'dan da intikam almak için Dilan'a zarar vermek isteyecek. Ve Sabiha artık Cevahir'in ne kadar kötü biri olduğunu ya Dilan'a ya da Baran'a anlatacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bunu gizlemenin artık kimseye faydası yok. Fırat'a gelirsek şu anda e, büyük sırlardan birisi de Fırat'ın Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeği. E, peki ama Fırat kim? Karabeyler'den biri mi? Azade e, Hasan'a Fırat'ı verdiği zaman geçmişte neler yaşandı? Önceki videolarımda Kudret Bey'in öldü zannettiği çocuğu olabilir şeklinde yorumlamıştım. Ama şimdiye kadar öyle bir konuya değinilmedi. Yani Baran ve Cihan'ın ortancı kardeşi, yani Cihan'ın abisi, Baran'ın da kardeşi şeklinde. E, ve e, Cihan da küçüktü hatırlarsanız e, annesi öldürüldüğünde. O yüzden acaba hani bir flashback yapılıp işte Kudret Bey'in e, Ayten Hanım'la bir çocukları olduğunu ve o çocuğun öldü şeklinde e, Azade tarafından öldü diye yansıtılıp Hasan'a emanet edildiğini mi izleyeceğiz? Bakalım neler olacak. Harun ve Yasmin arasında da güzel bir ilişki başlıyor. Az evvel de belirttiğim gibi bakın burada Dilan e, Cevahir'e güvenmediğinden bahsediyor ve bence Sabiha artık Cevahir'in geçmişiyle alakalı bütün bilgileri ya Dilan'a ya da Baran'a anlatacak. Çünkü bunu gizlemesinin hiçbir anlamı yok. Cevahir Hasan üzerinden bir plan kurgulayacak fakat e, Hasan'ın Sabiha'ya aşık olduğunu, daha doğrusu Sabiha'dan etkilendiğini bilmiyor. Ve daha önceki bölümlerde görmüştü. Sabiha sana bakmaz demişti. E, Sabiha'nın kulvarında değilsin sen demişti. Ama Hasan önümüzdeki bölümlerde Sabiha'ya e, Cevahir'i deşifre edecek. Yani Cevahir'in e, ondan istediklerini Sabiha'ya söyleyecek ve bu şekilde Cevahir'den önce hamle yapmasını sağlayacak. E, ve Baran'ı da Dilan'ı da Cevahir pisliğinden koruyacak diye tahmin ediyorum. Fakat elinde sonunda Dilan'ın başına bir şey gelecek. Bu Allah'ın emri. Ee, İnşallah bebeğe bir zarar gelmez. Baran'ın da daha ilk bebeği dünyaya gelmeden ikinciyi, üçüncüyü hesapladığını düşünüyor, görüyorsunuz. Yani ikinci, üçüncü bebekten bahsediyor. Azade de bebeğin erkek olmasını istiyor.
E, Sabiha da kız olmasını istiyor. Bu da demek oluyor ki yine bir çatışma olacak aralarında bebeğin cinsiyetiyle alakalı. Bakalım neler olacak. Hakikaten yeni bölümleri sabırsızlıkla bekliyorum. İnşallah e, Baran'ın e, hani daha doğmamış bebeğine bir zarar gelmez. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümlerde e, aynısını ne yazık ki Cevriye yaşamıştı. İkiz bebeklerinden birini kaybetmişti ve Hasan'ın yüzünden yaşanmıştı bunlar. İnşallah önümüzdeki bölümlerde de Cevahir yüzünden Dilan'ın bebeğine ve Dilan'a zarar gelmesin diye ümit ediyoruz. Ve senaristlerden bu şekilde bir senaryo yazmalarını istemiyoruz. Yani buradan belirtmek istiyorum. İnşallah bizi dinliyorlardır. Seyircinin tepkisini tahmin edebiliyorlardır. Çünkü gerçekten uzun zamandır bekledikleri bir bebek vardı ve bu bebeğe zarar gelirse çok kötü olur. Hemen yorumlara yer vermek istiyorum. Hasan yaptı ortaya çıksın, Dilan Baran'ı mutlu olsun. İnşallah artık Sabiha e, öldürür demiş. Dizimen selam, benim fikrim çocukları ikiz olsun, bir kız bir oğlan olur inşallah. Bir de böyle hiç olmuyor. Neden düşman olanlar hep Dilan'ı kaçırıyor? Karabey kadını o. Bence böyle etik olmuyor. Belki araya girip yaralanabilir. O olur. Dilbar'ı çok seviyoruz. Onlar mutlu olsunlar. İnşallah bebeğe zarar gelmez. Çok samimi analiz ediyorsunuz. Allah yolunuzu açık etsin demiş. Ee, Uğray Haniba Dov. Çok teşekkür ederim. E, amin kötü bir şey olmaz. Bebeğini kaybetmesin. İzlemeye hevesim kalmadı. Dizinin keyfini kaçırıyorlar. Baran'la Dilan bebek konusunu çok abartıyor. Cevahir bir pislik yapmasın. Sabiha imkan vermesin. Özledik sizi dizmen demiş. Dünyanın Dilan'la bebeğin... He, Dilan ve bebeği sağlıklı büyüsün. Ee, yine aynı yorumu yapmış arkadaşımız. Ee, Hasan ve Cevahir'in kanı iyilerin eline bulaşmadan kötüler tarafından cezaları kesilsin. Yoksa iyilere haksızlık olur. Dilan da gereksiz yere ortaya çıkan inatçı karakterden uzaklaştırılmalı. Benim dediğim gibi olacak. Cevahir'in sonu babasından olacak. Çünkü babam duyarsa çok kötü olur dedi. Sabiha ve Fırat hisselerini sattılar. Dilan da geri çekti. Yurt dışıyla yapacak işini. E, deli manyak saplantılı Cevahir, ben ne ederim yurt dışındaki insanlarla? Bu olamaz, babam duyar ve çok kötü olur dedi. Şu an hani çok özür dileyerek söylüyorum. Yusuf Yusuf <laughs> demeye başlayacak bence. Evet, yani özür dilemenize gerek yok. Kötü bir cümle kullanmadınız ama evet Yusuf Yusuf olacak. Ben şu anda elimde <laughs> hareketi yapıyorum yani. E, Dilan'ın annesinin ismi Sabiha. Çok geçmiş olsun. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu kandillere. Kendini özlettin, yorumlarını çok özledik. Tekrar geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim. Bu arada sizin de kandiliniz mübarek olsun inşallah. Nice senelere sağlıkla, mutlulukla. Allah böyle e, sağlıklı, uzun ömürler versin hepimize. İnşallah ikiz bebekleri olsun, erkek ve kız. Hatta isimleri Umut ve Sevgi olsun. Çünkü Umut'la aşk oldu. O büyük aşk sevgiye dönüştü. Mantıklı, çok güzel bir yorum yapmışsın. İnşallah öyle olur. İnşallah kötü bir şey olmaz. Bebeğini kaybetmesin. Hoş bulduk abi. Seninle bu dizinin yorumlarını yapmak çok hoş. Bebek kız olsa güzel çünkü Ayten Hanım'ı yaşatırlar inşallah.
Çok geçmiş olsun, özletin kendini. İnşallah iyisindir. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Bütün dualarınız kabul olsun inşallah. Amin diyelim. Ee, Dilan'ın bebeği sağlıklı büyüsün demiş başka bir yorumcumuz da. Yani e, hakikaten önümüzdeki bölümlerde şu anda Dilan'ın kaçırılma ihtimali ya da e, işte Baran'a zarar vermek isterken, Cevahir Baran'a zarar vermek isterken Dilan kendini önüne atabilir. Bir şekilde e, Baran'ı korumak isterken bebeği yaralanabilir ya da bebeğine bir şey olabilir. Tabi az evvel de belirttiğim gibi dileğim o ki bebeğe de Dilan'a da zarar gelmemesi. Ama tabi senaristler yine e, bir kötülük peşindeler diye tahmin ediyorum. Ona doğru yorumluyorum. Çünkü hep böyle iyi şeyler olunca arkasından kötü bir şey illaki geliyor. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada videonun da sonuna geldim. Yorumlar buraya kadardı. Ee, inşallah güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yor- yorumlarınızı önümüzdeki videoda yayınlayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum.